Hepinize
Merhabalar. Arkadaşlar, sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
bugün Ne yapıyoruz?
Otelde niye yerinde durmuyor? <laughs> Heyecanlandık biraz.
Neyse.
Şimdi maske gecesi yapıyoruz.
Evet.
Hadi başlayalım. Başlayalım mı? Dur. Şuradan durdurup şey yapacağım. 3, 2, 1.
Durdurdum.
Şimdi başlıyoruz ama ilk maske değil.
Şunları gösterelim.
Görünüşü şöyle olacak. Aynı. Hayır, açma açma. Şimdi hijyenik kalması lazım. Ben hemen bir şey getiriyorum şuradan. Yüz temizleme köpüğü. Bunlar bu arada hiçbiri reklam değildir. Sponsor hiç değildir.
İlkim yapıyordum.
Osurmadı arkadaş. Bir de bir şey daha vardı bizim. Neyi vardı?
Ha, bir de dudak maskesi falan varmış.
Nerede o? Onu göstereceğiz.
Tamam. Bunun bak. Değil. Nerede? Ha, burada.
Böyle bir şey var. Bim'den aldım. Ama kullandığım için soru yok. Yani bir sürü var içinde jel olarak.
Ölme şey Dudak kanseri garantili.
Tövbe tövbe. Tövbe. Şimdi ben başlıyorum.
Önce ben yapsaydım.
Sen bilirsin.
Bir bu fırçayla böyle böyle yapalım.
Kanka hayır, öyle yapma. Neyse. Ama o şey çıkıyor, dikkat et çok.
Hadi fırçayı temizleyelim.
İşte o çıkıyor dedim, sen onu çıkarttın. Zor da takılıyor.
Taktım işte. Anam. Anam vay anam. Taktım işte, kolay.
Tamam, şimdi sen yap.
Buraları çekmez.
Ay. Arkadaşlar şimdi kayıt durmuş. Sude yüzünü yıkayıp geldi. Ben de Noel Baba gibi şimdi kaldım. Yüzümü yıkayacağım.
Noel Baba gibi. Aa. Telefonumdan düşecek gibi duruyor.
<laughs> Video çekmeyi özlemişim ya.
Ayarlayamadım telefonu ilk defa. Neyse.
Durdur şu en üstte.
Aa, benim buramda köpük kalmış.
Yıka. Bana bakmayın. Gelir aç hayatını. Şey diyecektim, kayıt olmuş. Yorumlar yazamıyorsunuz şu an, birazcık az abonemiz olduğu için söylüyorsunuz. Mesela otele gidersek otelin ismi ne diye söyleyemediğiniz için içinde kalmasınız diye.
Şöyle göstereyim.
Şu an Burcu. <laughs> Dedim ama. Bak sakın gelmeyin.
Burcu dedim.
Aa, şimdi arkadaşlar biz ne veriyoruz?
Biz geç kalacağız.
Maskeyi mi yapacağız, dudak maskesi?
Bence önce maske.
Tamam.
Önce şu maskelerimizden yapacağız.
Dur sileceğim şunu. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle gözüküyor. İkide bir kayıta bakacağız çünkü kayıt duruyor.
Evet.
Burada biraz biliyorum.
Önce kim? Önce sen.
Hayır, aynı anda.
Tamam, yapıyoruz.
Melih abla. Ay, Melih abla. Melih abla. Oha!
Oha, ben açamadım.
Ya ben açamadım.
Açtım.
Aa, ben mikrofon takıyorum. Şimdi özür dilerim. Bir dakika. Bu arada mikrofonlarınız nasıl? Nazar değdirmeyin sakın aşklar.
Kameraya su geldi. Kamera dediğim de telefon. Şunu şu... <gasps> Ben bunu bembeyaz.
Yani çok...
Arkadaşlar.
Ben az önce maske şampuan dedim.
İçinde şampuan var. Yüzümüzü yıkıyoruz şampuan.
Böyle herhalde. Ay, arkadaşlar böyle
Yırtma sakın.
Böyle gözüküyor.
Dur.
Dur.
Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bu maskeleri alıp içeride birazcık bekleyeceğiz bununla. Çünkü anca geçer. <gasps> Benimki açıldı.
Benimki de açıldı. Böyle duruyor. Ha ben de diyorum neden yırtıyor.
<laughs> Dur.
Tutuyormuş.
Oh be, Sudenaz varmış.
Böyle değil mi? Böyle değil mi?
Bak. 3.
Bir dakika.
İnşallah olur bu arada. Yaram yanıyor şu an.
3.
Yara.
İlk yapacağın işi su koktu.
Yo. Hay maşallah. Karpuza dönüştüm.
Bak buradan şöyle yapıştıracağım.
Yemin et.
Hı.
Karpuza dönüştüm abi.
Tamamdır.
Elimi yıkayayım.
Bilmem.
Arkadaşlar şimdi sizi alıp içeri gideceğiz. Ya da bekleyelim mi burada?
Hı.
Bekliyoruz. Bizi şöyle bir çek. Peynir eksik.
Yine anladım, yine anladım.
Tamam dur, şuralarını açalım daha. Bu ne, botokslu gibi sustum ya.
Yanıyor benim yüzüm.
O normal. İlk defa yapıyorum ya.
İlk defa yapmıyorum.
Hayır. Kameraya bak.
Arkadaşlar benim yüzüm yanıyor, normal mi?
Kanka demin kayıt kapanınca tak diye bir ses geldi. Zaten ondan anlayabiliriz. Üzgünüm size vurdum.
Çocukların ulaşamayacağı yerlerde saklayınız.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Tamam. Bence biz bunu çıkartalım, yanıyorum ya. Hı?
Hı hı.
Çıkartıyoruz. Bak şey yapmasım yok mu? Maskeyi alıp buraya yapıştırmam yok mu?
Bir de 3, 2, 1.
Güneş parlar bazen.
Oğlum deme.
Şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken hiç umudum kalmamışken. Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Arkadaşlar. Yalnız Yapıştır.
Ben yapıştırayım mı?
Hadi.
Çek ama.
Aynı anda.
Çek.
Hayır ben şey yapacağım. 3, 2, 1. Ben bunları sileceğim, bir şey yok. Evet yapıştıralım. Aynen. Havada değil ha. En üstte olmadı ama.
Oo çok eğlenceli bu lan.
Kendimize yüzümüze yapıştıralım.
Bir dakika. 3, 2, 1.
Bu arada şimdi bu sil şimdi bu Ellerimizi yıkayalım, benim yüzüm yanıyor.
Tamam silerim. Kanka yüzü yıkayacağız. Benim yüzüm şu an botokslu gibi.
Benim ya, yıkamayacağım. Önce böyle böyle şey yapacağız.
Tamam.
Böyle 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 böyle.
Hele hoş.
Bir güneş parlar bazen, hayat şaşırtır hep zaten.
Yarabbim.
Ben bittim.
Ben bunu neyle sileceğim?
Hayır. Önce böyle birazcık emecek onu.
Peçeteyle. Aynayı mı?
<laughs>
<laughs> Aynaya da maske yaptım.
Ve çok parlak gözüktüm.
Yemin et.
Ayna yarak ilkim. <laughs> Bunlara ilkim yapıştırdı.
Bir şey olmaz. <laughs> Ben arkadaşlar mükemmel bir ayna.
Ah be.
Aynaya da bakım yaptık. Bak insaflıyız. Değil mi?
Şimdi kurulayalım.
Şimdi aynen bana da ver.
Al.
Oh. Onu mu? <laughs> Ben yüzüme sandım.
<laughs> Mahvoldu ayna.
Çökerken sahile.
Erken sahide.
Görevli gelecek.
Kanka niye gelsin? Açmayacağım. Evde yokuz diyeceğim.
Salak zaten onlar evde yokken geliyor.
Kilitli kapı. Ha, doğru. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim bak çok güzel olacak.
Neyse geçiyor geçiyor bak.
Yarın
Bu. Emin misin? Ben artık yıkıyorum.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Yıkanmıyor bu hiç.
Hayır bak. Okuyorum şimdi. Bro.
Değiştirmeden.
Maskeyi açın.
Hı.
Open the mask.
Okey.
Maskeyi temiz ve kuru bir cilde uygulayın diyor yalnız.
Tam biz kuruladık ya.
Tamam. Maske yüzünüze yapışana kadar hafifçe bastırın. <laughs> O yapıştı.
Yemin et. Aynaya atın demiyor mu?
Tamam sus bir okuyorum. Maske yüzünüzde minimum 20 dakika bekletin.
Saniyedir ya o. Saniye bizim. Ama kanka güzel ya.
Hayır.
Güzel cilt. Bebek poposu gibi.
Maskeyi çıkarın ve ürünün fazlalığının cildinizden nüfuz etmesini sağlamak amacıyla hafifçe masaj yapın ve durulamayın. Kötü oldum biraz. Bunu yaptım. Tamam bunları kes ne olur tamam mı?
Tamam.
Annenlere göstermeden kes.
Artı bir. Arkadaşlar şimdi bu. Arkadaşlar şimdi kaç kez durduğunu bilmiyorum.
Şimdi bunu yapıyoruz.
Bu kamera niye duruyor? İnat mı bu? Ben şimdi bu şeftalili bu arada. Tiki olanlar için çok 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 üzgünüm.
Benim arkadaşımın şeftali etki var. Şeftali olunca keto gibi kalıyor kız.
Kötü.
La.
Kanka ben kendiminkini aldım. Hele bunu da yapıştırmamız yok mu? <laughs>
Çok komik olur. Ha bir de burada hayır bak bir de göz çizelim.
Aynaya bakım yapıyoruz. Aynaya bakım yapıyoruz. Aynı anda yapıştıracağız.
Bu arada buna bir şeyler olmuş.
Çok çok ince al. Çok Yo.
Bayağı mı bekledi?
İnce al. Yarın kahve. Şuraya bak.
Çok kötü kokuyor.
Şeftalili. Hadi içeri gidelim biz.
Burnuma mı?
Tamam. Ben kadınım.
Tamam
Tamam mı, ben kadınım.
Beni yaktı. Ben bunu.
Bir dakika, bir dakika. Şu an çekiyor mu? Kamera çekiyor mu?
Aha. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar şimdi sanırım bitti işimiz değil mi?
Benim yandı yüzüm bu arada.
Yanma normal. Vallahi normal.
Yarın sabah kabararak kalkarsam.
Ya, biz yanarak kalktık, kabararak değil diyorum yavrum. Bu niye hala prizde? Arkadaşlar bir videomuzu izlediğiniz için de izlediğinizi de bilmiyorum. İzlediğiniz için yine de teşekkürler, değil mi? Bacım.
Yes.
Bu hala yüzünü temizliyor.
Ben tekrar yıkayacağım yüzümü bu arada bununla.
Tamam yıkar, şimdi kapanışı yapalım ondan sonra.
Sen de yıkar. İzlediyseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Beğenin de.
Bakın ben hani bu şeyi biliyorsunuz değil mi, ne oluyor ya? Kesin biliyorsunuzdur. Onların cancık var ya. Ben güzel bir isim buldum size. Kuzink. Siz kuzink. Siz bizim kuzinklerimsiniz. Değil mi?
Tamam. Kapatabiliriz.
Kuzinkler hadi görüşürüz.
Bye.
Dur kapatma lan. Şimdi yarın görüşürüz değil mi?
Evet, bye. Kapat.
Seviyorum sizi. Bye bye.